Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir kenar örneği yapacağız şimdi sizinle beraberce. Şimdi arkadaşlar ee, bu lif ipi kullandım yine. Bazen gerekebiliyor. Tığımı da iki numara tığ kullanıyorum. Şimdi başlamadan önce şu köşeden başlayacağım. Örneğim arkadaşlar çok kolay ve güzel bir örnek. Ee, köşede de sıkıntı yaşamayacağınızı düşünüyorum. Ee, o sebepten şuradan başlayacağım yapmaya. Ee, öyle sıkıntılı bir örnek değil. Hemen şöyle bakın şu şekil başladım. Her zamanki başladığım gibi. Ee, üç zincir çektim. Araya şöyle bağladım. Bakın şu şekil köşemi oluşturdum önce. Gözükmedi mi yoksa? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim burada. Ve şöyle biraz aralı batıyorum buna. Diğerlerinden birazcık daha aralı battım gördüğünüz gibi. Ve bir, iki, üç zincir çektim. Bunu normal ara veriyoruz buraya. Bakın şu şekilde göstereyim. Bakın bunun arasını birazcık büyük yaptım arkadaşlar. Örneğimi yerleştireceğim çünkü. Şimdi bir, iki zincirimi çektim. Örneğimi döndürdüm. Arkasını şöyle başını iki sefer doluyorum. Ve bu yuvanın içine iki, iki, iki çekiyorum trabzanlarımı. bir, iki zincir, iki sefer doluyorum ve yuvamın içini trabzan yapıyorum. Bakın şöyle iki, iki, iki çekiyorum. iki zincir arada. Ondan şöyle iki sefer doluyorum ve trabzanımı iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanım oldu. Bir tane daha yapacağım. Ve altı oldu. Bakın iki, dört, altı. iki zincir çektim. Ve tepeye arkadaşlar şöyle sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç zincir, örneğimi döndürdüm. Şöyle başını doluyorum ve buranın içini dolduruyorum. bir, iki, üç ve buraya sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç zincir, bunun içini dolduruyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Şimdi buraya sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç zincir. Aynı yere tekrar üç tane trabzan yapıyorum. üç. Sık iğne ile buraya bağlıyorum. üç zincir, aynı yere tekrar üç tane trabzan. iki, üç ve buraya sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç zincir. Aynı yuvanın içini yine üç trabzan ve buraya sık iğne ile bağladım. Çok kolay bir örnek arkadaşlar. Hepiniz yapabilirsiniz. Basit örnekler de gerekiyor bazen. Hem güzel hem basit. Bu şekilde iki, üç ve şöyle buraya bağlıyorum. bir, iki, üç zincir. Bakın arkadaşlar, şöyle örneğimizi göstereyim. Çok güzel bir örnek oldu. Her şeye kolayca yapabileceğiniz bir örnek. Bakın şurası bir. Bir tane daha yapacağım. Şöyle iki tane boşluk yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Bunun arasını biraz fazla yapıyorum arkadaşlar. Fazla veriyorum buranın arasına. Bakın şu şekilde. bir, iki, üç zincir çektim ve tekrar şuraya battık. Şöyle. bir, iki zincir örneğimi döndürdüm. İki sefer doluyorum başını ve bunun içine trabzanımı yaptım. iki zincir, trabzanlarımızı iki iki çekiyoruz. Şöyle Sayalım kaç tane olmuş? altı tane trabzan olması lazım içinde. iki, dört, altı olmuş ve iki zincir. Şimdi buraya batıyorum. Sık iğneyle. bir, iki, üç zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Şimdi arkadaşlar bunun içine dolduruyorum. bir, iki, üç. Buraya giriyoruz. bir, üç zincir ve buraya trab sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç zincir. Aynı yere üç trabzan. üç trabzan, bir sık iğne, şöyle bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere üç tane trabzan dolduruyorum. İpiniz kalınsa iki trabzan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şey durursa illa üç olması şart değil. İsterseniz iki de yapabilirsiniz. Şimdi en sona şuraya da battık ve bir, iki, üç zincir, aynı yere aynı şekilde üç tane trabzanla doldurdum. Çok kolay bir örnek zaten arkadaşlar. Hepiniz yapabilirsiniz. Şöyle buraya bağladım. bir, iki, üç zincir ve örneğimiz şu şekilde bitmiş oldu. Bakın gayet şık güzel bir örnek oldu. Çok beğendim arkadaşlar ben. Size beğeneceğinizi umuyorum. Gayet şık güzel bir örnek. Battaniye kenarlarına, havlu, bazen battaniye kenarlarına, havlu kenarına çok güzel yakışır. Eğer bluz falan örüyorsanız arkadaşlar onun etek uçlarına, kol biyelerine de bu örneklerden yapabilirsiniz. Güzel bir örnek oldu. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.